Herkese merhaba. Bugün Ece Gamze Atıcı ile birlikteyiz. Hoş geldin Ece.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim tekrar davetimi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Yazar, çevirmen Ece Gamze Atıcı ile bugün Sevdiğini Öldürmek Bizde Aile Geleneğidir adlı kitabıyla ilgili konuşacağız.
Hı hı.
Şimdi ben hemen şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Seni bu kitabı yazmaya yönlendiren şeyler neler oldu acaba?
Hı. Aslında yazarlık yapma istememe yönlendiren bu kitap oldu. O da şöyle, ya hep biliyordum ne yapmak istediğimi, hep yazar olmak istiyordum. Benim hani acaba ne olsam, ne yapsam gibi bir merakım, arayışım, öyle bir şeyim olmadı. Kendim bildim bileli yazar olmak istiyordum. Küçüklüğümden, çocukluğumdan beri. Böyle ergenlik yıllarımda falan da öyle bir şey yazma. Hani ergenlik bir de böyle alevli yıllarımız ya, her şeyi sorguluyoruz, ediyoruz, onu beğenmiyoruz, bunu beğenmiyoruz, hayatla çatışmamız başlıyor, aileyle çatışma başlıyor falan.
Evet.
Kendimiz olmaya çalışıyoruz yani. Onun mücadelesinin sert geçtiği yer. Bir gün dedim böyle aileyle ilgili bir roman yazacağım. İnsanların aslında görüp de söylemediği her şeyi orada anlatmak istiyorum gibi bir hayalim vardı. Benim aslında yazarlık hayali paketin içindeki en büyük, en kocaman, en hani böyle o zamandan hedef belirlenmiş hayalimdi.
Evet.
Nitekim aile geleneğinden evvel zaten 3 tane roman, işte 3 tane kitap yazdım. Başka bir aile geleneği yazarken bir roman daha yazdım falan. Aslında hani bu kitabı yazmak için 3 kitap daha yazdım diyebilirim. Öyle bir kitap yani benim için.
<chuckles>
Bayağı hayalimdi. Yazar olmak hayalim de ayrı, çocukluk hayali.
Evet.
Bu romanı yazmak da o çocukluk hayalinin büyük bir kısmıydı diyebilirim kısaca.
Yazmaktı. Evet, evet. Peki şimdi sen romanlarındaki karakterleri nasıl geliştirirsin?
Hı hı.
Bunları nasıl böyle düşünüyorsun, hallediyorsun?
Hmm. En zevkli kısmı o oluyor. Yeni bir insan tanıdığınızda çok heyecanlanırsınız ya böyle. Yani daha doğrusu sizi heyecanlandıracak birisini tanıdığınız zaman düşünün mesela hepimiz için. Öyle bir şey oluyor bana. Bir karakter geliyor. Ben o karakterden çok heyecanlanıyorum. Bana bir şey söylüyor mesela, bir şey anlatıyor. Ben onu keşfetmek istiyorum, tanımak istiyorum. Nasıl biri, derdi ne? Neden böyle bir şey söyledi gibi. Yani aslında hani sanatta bizim ilham dediğimiz şeyin bendeki karşılığı.
Evet.
Bu kitapta da aile geleneğinde önce Aslı'yla tanıştım. Aslı, yani kitap işte Aslı'nın bölümü, yani kitabın ortalarına bir yerine denk geliyor aslında. Kız yani. Anne kız anlatımındaki kız. Aslı annesinin cenazesinden bir şeyler anlatıyor. O çok da yakın ve böyle güçlü bir anlatımı var. Çok yakından anlatıyor, içeriden anlatıyor. Bayağı da böyle filtresiz falan birisi. Çok etkilendim Aslı'dan. Aslı meramını anlarken anneyi çok merak etmeye başladım. Bu anne kimdir, nasıl bir kadın? Yani aslında Aslı'nın anlatımındaki o güç beni anneyi de yazmaya itti.
Evet, evet. Biraz bu şekilde.
Çok heyecanlanıyorum, evet.
Karşısına nasıl birisini koyarım diye düşünüyorsun.
Evet, evet.
Evet.
Hatta şeyi anlatabilirim. Bak, Adem Aynası ikinci romanımda oradaki karakter beni o kadar etkilemişti ki, yani onun hikayesi beni hep çok heyecanlandırıyor. O yüzden anlatmak istedim.
Tabii ki.
Böyle ilk kitabımın, ilk romanımın sonlarına doğru, o da çok karakterli, kalabalık, çok hareketli bir kitaptı. Sonlara doğru biri geldi, böyle bayağı gerçekten biri geldi. Şöyle ama. Adım Baki, Baki Yıldız. 42 yaşındayım, 8 yıldır 42 yaşındayım. Zira ben bir roman kahramanıyım. Nasıl yani şimdi? Ya böyle resmen birisi bana bunu söyledi. Not aldım, dedim ki ya senin hikayen, senin bayağı bir derdin var. Senin anlatacak çok şeyin var, seni buraya koyamam deyip bayağı yeni bir dosya açıp bunu not aldım. Ve o nota baktığım zaman da 8 yıldır 42 yaşında olan bir roman kahramanı. Kendisinin roman kahramanı olduğunu bilen bir roman kahramanı. Bu demek oluyor ki yazarıyla bir derdi var. 8 yıldır roman 42 yaşında olduğuna göre sabit. Yani öyle öyle climax ortaya çıkmaya başladı aslında. O hikayedeki çatışma ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
Genelde böyle oluyor. Yani romanıyla çatışan bir roman kahramanı. Çok güzel. Kim kazanır tamam falan deyip aslında böyle oluyor.
Hı hı. Evet.
Aile geleneğinde de Aslı'yı buldum, annesi Gönül'ü buldum derken ikisi arasındaki ilişkinin dinamiği, bir sürü Almodovar filmi falan filan arada <laughs> izlediğim ya da daha önce izlemiş olup tekrar izlediğim anne kız ilişkisine bakan şeyler zaten şey gibi oluyor ya. Aşık olduğumuzda da olur. Hep bu benzetmeyi yapıyorum. Gerçi aşk üzerinden gidiyorum da çok insanın tesiri altına alan bir duygu olduğu için roman yazmak da öyle bir şey benim için. Çok fazla tesiri altına alıyor. Bütün dünyayı, evreni bahsettiğiniz o anlattığınız hikaye üzerinden okumaya başlıyorsunuz.
Evet.
Her şey size oradan geliyor. Yani algıda seçicilik başlıyor aslında. İşte o yüzden aşık olduğumuz zamanki gibi diyorum. Sanki evren de size hizmet etmeye başlar ya aşık olunca. Her yerde ismini görürsünüz, onunla ilgili hikayeler belirir falan. Tamı tamına böyle bir şey benim için.
Öyle oluyor. <chuckles> Evet.
<laughs>
Peki şimdi kitapta sen de bahsettin. Anne kız, anne kızlar var ve iki aile üzerinden bir anlatım var.
Evet. Hı hı.
Şimdi genel olarak bir ailede anne kız meseleleri aslında hani hem çok zor bir yanı vardır hem de böyle çok enteresan bir bağ vardır.
Hı hı.
Hani bazı şeylerin çok kolay aktığı bir şey de vardır.
Evet. Hı hı.
Şimdi genel olarak bu konuda neler söylersin, neler gözlemliyorsun?
Anne kız aslında bu tam olarak aile üzerinden anne kız varoluşunu anlatan bir roman. Genelde bu ya çok ya Türk Edebiyatı'nda hani yazıldığı üzere, yani benim kitabım üzerinden de öyle yazıldı etti. Ya böyle bir bu tip kutsal alan, dokunulmayan bir yer. Böyle bir bahis yok. Böyle bir şeyden bu şekilde bahsedildiğini ben de bilmiyorum.
Evet.
Varsa da benim haberim yok. Çok aslında çetin bir ilişki, bayağı zor bir ilişki.
Ve hani olduğu gibi konuşulmayan da bir ilişki. Ben onu aslında cinayet üzerinden, iki ailede de birbirine giren cinayetler, aşklar vesaire üzerinden o sertliği anlatmaya çalıştım. Aslında burada bayağı sert, annelik zaten öyle bir şey ama hani o kutsal paketin içerisinde yeterince konuşulmayan, gerçeklerin söylenmediği, aslında çocukların da başka şekilde, kadının başka şekilde mağdur olduğu bir ilişki türü olduğu için ben elimden geldiğince bütün çıplakları içinden geçmeye çalıştım.
Hı, evet.
Geçerken de aktarmaya çalıştım. Oldukça sert. Yani aile ilişkileri zaten öyle. Kendiniz olmak çok zor bir şey. Çok sevdiğiniz, hayatınızı borçlu olduğunuz duygusuyla bağlı olduğunuz bir ilişki şekli.
Evet.
Kendiniz de var etmek istiyorsunuz ama o kişiyi de silmek istemiyorsunuz. Orada çok ciddi bir varoluş çatışması var aslında.
Evet. Evet.
Çünkü bizim yapıdaki Türk ailesi dediğimiz aile yapısında bu çok müsaade edilen bir şey değil ya. Aslında hep insanlar kendi devamlarını görmek istiyor. Genelde bağımlı yetiştiriliyor çocuklar. Ondan kurtulmak sanki onu öldürmekmiş gibi oluyor. Hani babayı öldürmek, anneyi öldürmek vesaire.
Evet.
İşte ben aslında o benzetme üzerinden anlatmaya çalıştım.
Hı hı.
Evet, bir nokta öldürmek gerekiyor, bir nokta bir yerde. O da kendiniz olabilmek için aslında özgürlükle ilgili. Yok etmekten bahsetmiyorum ama aslında gücü eline alabilmek, işte kendin olarak var olabilme gibi.
Evet. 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 Peki şimdi kitapta iki tane aile var. Az önce de sen de söyledin, ben de söylemiştim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Türk toplumunda aileler arası ilişkilerle ilgili neler gözlemliyorsun?
<chuckles>
Çünkü orada da çok enteresan böyle süreçler vardır hep.
<chuckles> Evet. Aile arası, aile içi mi, diğer ailelerin birbirleri arasındaki mi?
Aileler arasındaki.
Aileler arası, şimdi sen sorduğun zaman ilk aklıma gelen şey oldu. Eskiden bizim evde hiçbir zaman öyle bir oda olmadı da misafir odası diye bir şey olurdu.
Bizde vardı küçükken hatırlıyorum.
İşte teyzem de vardı, benim atıyorum anneannem de vardı. O oda benim büyüdüğüm evde yoktu öyle bir oda da. Yani hepsi aynıydı. Bir oda daha özenli hazırlanmış olurdu. Orada mecbur, yani misafir gelmediği sürece oturulmaz. Sanki en güzel eşyaların saklandığı ya da işte misafire yemek verileceği zaman en güzel eşyalar kullanılırdı, edilirdi. Böyle bir, o zaten belki bizim kuşağa doğru kırılmış bir şeydir. Ya ben artık kullanacağım kendi istediğim şeyleri. Niçin ben iyi şeyleri değil de hani böyle bir, hep bir annelik ama hani kutsal şey annelik, saçı süpürge olan anne üzerinden yaşanan bir hayat.
Evet.
Biraz o bir tarafıyla bana çilekeş geliyor. Hani bozuk olanı ben yerim, eksiği ben tamamlarım, kırık tabaklı yesem olur vesaire gibi böyle bir eksik tarafı kendi üstüne alıp ya da iyiye belki kendini tam layık görmeyip bilmiyorum. Bence bizim toplumumuzun o kanaatkar bir tarafı var. Herhalde onu biraz temsil eden.
Evet.
Ha çok şükür bu arada var yani. Yoksa çoktan çok daha kötü şeyler olabilir bir şeyle hissediyorum. Hele şu zor zamanlarda özellikle çok Bir yandan da hayatın güçlüklerine katlanamayı sağlayan bir özellik ya bu. Kötü zamanları bize yani neredeyse 2 yılda bir kötü zaman geçiren bir ülkeyiz. 2-3 yılda bir başımıza bir felaket geliyor. Hani baş etmek zorunda kaldığımız bir şey. Bir taraftan öyle görüyorum. Bir taraftan aslında dayanışma kültürünün olduğu ama işte zamanla evet birbirine yardım eden, omuz veren bir tarafı var.
Birbirine yardım eden, değil mi? Evet. Öyle bir şey de var yani. Evet, evet.
Bir yandan sosyal medyanın bu kadar yoğun kullanılmasıyla biraz da pohpohlanmasıyla gösteriş merakından bahsedebileceğimiz de bir toplum. O misafir odası biraz da orayı aynı şekilde bir tarafını gösterdiği gibi madalyonun diğer yüzünü çevirdiğimizde onu da söyleyen bir şey.
Evet.
Aman hani hakkımızda iyi düşünülsün vesaire, böyle bir aslında çok daha rahat, özgüvenli bir tutum sergileme fırsatı varken biraz daha böyle bir aman gibi. Ama bunu özen olarak da alabiliriz. Yani her şey aslında mevcut kurulu ailenin hayata bakış açısıyla orada üretilen yaşam fikriyle ilgili bir şey.
Evet, evet. Çok doğru.
Ama ben genel olarak toplumu ve ülkeyi çok sevdiğim için çok şey hissediyorum. Yani özellikle bu sıralar böyle hani kötü zamanların getirdiği bir duyguyla ilgili hani mücadele ettiğimiz bir ekonomik kriz var, umutsuzuz, önümüzü göremiyoruz, sürekli beklentilerimizi düşürerek yaşıyoruz, temel ihtiyaçlarımızla ilgili kaygılar duyuyoruz ve bu hani genel ve yaygın bir şey. Sanki birisi ölmüş gibi. Yani bir cenaze var gibi, yani ruh hali öyle ya da her sabah deprem oluyor gibi kalkıp hani her sabah uyandığımızda dolara bakıyoruz, ne olmuş? Ülkede çok daha büyük bir felaket oldu mu? Dünkü gibi bir felaket mi devam ediyor gibi bir kontrol. Bir yandan inanılmaz güçlü ve bağlı ve gerçekten ülkesini seven insanların yaşadığı bir yer olduğunu düşünüyorum. Her kesimiyle öyle. Her kesimiyle.
Evet, aile, ülkemizi seviyoruz. Aslında ailelerimizi seviyoruz, aileyi seviyoruz.
Tabii ki.
Evet, evet, gerçekten.
Ama çok hoyrat bir yandan ilişkiler. Hoyrat, hoyrat bir yerdeyiz.
Evet.
Yani koşulları hoyrat, ilişkiler hoyrat. Bir böyle çok.
Bazen zorluyoruz, zorluyoruz bazen. Evet. Aile içi de oluyor bu, aileler arası da oluyor.
Aynen öyle.
Evet.
Hoyrat davranıyoruz birbirimize. Yani böyle biraz döverek sevmek gibi.
<chuckles> Evet, doğru. Biraz öyle bir şey var.
<chuckles> Çocuklarını arkalarından öven anne babaların ülkesi gibi yani. Yüzlerine söylemiyor da hani. O çocuk o övgüyü bir türlü direkt alamıyor. Bir bakıyor arkasından, çocuğun arkasından bahsederken sanki benden mi bahsediyor?
Duymuyor. Evet.
Böyle bir niyeyse esirgenen, hani daha eski kuşaklara gittiğimizde çocuğu uyurken babasını okşayan baba figürü vardır ya bizim toplumumuzda.
<chuckles> Evet.
Biraz onun gibi yahu sev, en güzel duygu sevgi işte, yani her türlü hoyratlığı alenen sergileyip sevgiden sakınmak nedir?
Evet.
Bu bizdeki aşkı da öyle yaşamak var ya, aşık olunca utanıyor, aşık olunca söyleyemiyor ama her türlü kabalık ve terbiyesizlik böyle uçuşuyor ortada. Ama aşk, ay utanıyorum. Arkadaşım diğerlerinden utansan aşk güzel bir şey yani. En fazla karşılık alamazsın. O zaman da zaten sağlıklı bir durumdaysan söner gider o duygu.
Evet, evet. Çok doğru.
<chuckles> Yani.
<chuckles> Şimdi aşk dedik. Ben hemen aşk mevzusuna da gelmek istiyorum. Şimdi aşk mevzu bahis olunca tabii bazen insanın gözü kararabiliyor da.
Tabii. Tabii.
Biz aşkı yaşayamıyor muyuz sence Ece?
Aşk ne kadar yaşanabilir bir şey? Yani fantazi sonuçta iki kişi birbirine karşı duyuyorsa da ikisinin de farklı hikayeleri oluyor. Yani sevgiyi yaşayabilen bir toplum pek değiliz, evet. Bir yandan da garip bir şekilde de yaşıyoruz. Ama işin içine romantik bir şey girdiğinde zorlanıyoruz. Bence bunun ailelerde de direkt alakası var. Paylaşılamayan çocuklarız ya biz bir de. Yani hep anne babaya kalan tipleriz biz. Orada böyle bir şey yarım kalıyor. Ama bir yandan boca edilmiş bir sevgi var. Bir yandan geri durulmuş. Bizim sağlıklı bir birey olarak var olup kendisi gibi birini bulup onunla aile kurma fikri, bir olabilme onunla, onunla birlikte aşk yaşama neyse işte yani isteği birazcık zor. Çünkü hep böyle bir tutulan bir yer var. İşte doğduğu aile tutulduğu yer oluyor gibi. Hani böyle sakın o orada kal gibi. Hani esas aile gibi.
Evet.
Erkeklerde ayrı, kadınlarda ayrı, o toplumsal cinsiyet rollerine göre biçilmiş hikayelerde başka türlü başka türlü yaşanıyor. Dolayısıyla yani işte o kendisi olmakla ilgili mesele bitmediği sürece, daha doğrusu bir başlasa da bir şey yani hani o mücadele.
Evet.
Dolayısıyla hep bir eksik, hep bir yarım. Bir de sevgiyi aşkı göstermekte dediğim gibi utanç bunun yüzyıla da alakası, içinde bulunduğumuz zamanın ruhuyla da alakası olduğunu düşünüyorum. Çünkü şimdi aşk gerçekten tabu. Hem öyle yani birisine karşı çok yüksek heves, aşk, heyecan, beklenti geliştirdiğinizde ne kadar ezik damgasını direkt yeme ihtimaliniz var. Maalesef öyle. Yani seks daha çok kolay. O tip yakınlaşmalar çok daha hızlı ve kolay. Ama aşk işte ya kezban mısın? Aşk mı bu yani? Hani biraz böyle evet zorlanan bir şey.
Evet. Evet. O duygusal şeyi galiba aşamıyoruz galiba.
Bu arada
Yani o ifade edemiyoruz, söyleyemiyoruz, anlatamıyoruz kendimizi.
hem öyle hem de yani çok aşka gerek var mı?
Evet.
Ben bundan da çok emin değilim. Hani aşk böyle duygular hiyerarşisinde en üste konmuş şey ya. Ya güzel bir birliktelik, iyi bir ilişki, iyi bir yakınlık, birbirini kollama, o yakınlığı korumaya çalışma gayet güzel yani.
Olabilir. Bu da önemli.
Hani aşk sonuçta bir de hastalık gibi bir şey, hormonal bir bozukluk. <laughs> Çok zorlayıcı hayatın bu zamanında, bu durumunda, yani daha doğrusu ilgimiz ve odağımız bu kadar kısa ve kısıtlıyken, yüzyıl koşullarında.
Evet.
Her şey çok hızlı, çok fazla dikkat dağıtıcı şey var. Her şey tüketime yönelikken yani bu hızda birisine aşk takıntı gerektiriyor ya.
Evet.
Sabit bir şekilde birini düşünüp enerjinizi ona yönlendirmeniz de çok kolay değil.
Evet, doğru. Tabii hani yaşanan bir takım takıntılı aşklar da tabii olabiliyor toplum içerisinde. Bunlarla ilgili de evet şeyler duyuyoruz.
Aşkın içinde de var zaten takıntı. Düşünsene, yani hayır, istemeden birini düşünmek sürekli. Hacklenmiş gibi yani. Ya ben onun işim gücüm var ama işte geliyor yani.
Evet,
O tipte bir şey. Aslında hayatınızı bir dönem felç eden bir şey aşk.
evet, doğru, doğru.
Zor. <chuckles>
Şimdi geçenlerde birkaç arkadaşla sohbet ediyorduk.
Hı hı.
Arkadaşım dedi ki biz dedi zaten sevdiğimizi öldürürüz dedi. Benim de hemen yani aklıma aa dedim Ece diye bir arkadaşım var dedim.
<chuckles> İşte. <chuckles>
Böyle böyle de bir kitabı var dedim. Hatta dedim mutlaka okumalısın da dedim.
Hı hı.
Şimdi bizde böyle bir eğilim de var yani biz böyle hakikaten sevdiğimizi hani bunu
Hı hı. Biz çok seven insanlarız, bir de fazla seviyoruz.
fazla seviyoruz. Belki beklenti yükseliyor belki karşıdan. Böyle bir şey var. Bu düşünce kalıbı sence nereden geliyor?
Vallahi biz tutkulu bir toplumuz. Toplumsal olarak tutkuluyuz.
Evet.
Yükseğiz. Geçen gün ben bunu anlatmak istiyorum. Bence çok tatlı bir hikaye. Burada mahalleden, ben böyle Yeldeğirmeni'nde mahallede yaşıyorum. Bayağı mahalle kültüründe olduğu bir yer, çok tatlı. Komşularımdan biri yemeğe çağırdı beni. Gittim. 3 kişi daha vardı. Bir tanesini tanıyorum yemekte. Diğer ikisini tanımıyorum. O gün tanıştım. Bir tanesi Faslı bir çocuk, burada üniversite okumaya gelmiş. Böyle 19-20 yaşında genç biri. Daha önce arkadaşının evinde kalmış ilk İstanbul'a geldiğinde. Sonra ona ev bulmuşlar. Gene mahallede bizim komşumuzmuş aslında. Diğeri başka bir arkadaşım. Mesela oturuyoruz. Tabii ki gündem gereği ülke konuşuldu. Bayağı da uzun bir süre. Dolar şöyle, bunu böyle yapalım. Herkes sürekli bir şey anlatıyor falan filan. Sonra işte ben dedi bir tanesi Fransızca, Fransa'ya gideceğim, bilmem ne. Güya ülkeden gidecek bir şeyler konuşuluyor. Derken aradan saatler geçti. Bayağı sohbet ilerledi. Arkadaşlarım için Alevi olanlar vardı. Faslı çocuk Sünni olduğu için Alevi-Sünni tartışması çok da tatlı bir şekilde oldu ama herkes kendi hikayesini anlatıyor. Bizde böyledir. Ay yo, bizde Ebu Bekir'le Ali öyle değil falan. Bayağı güzel. Bütün bunlar İngilizce konuşuyor bir yandan, komik falan.
Hı hı.
Neyse. Konuşuldu. Gecenin sonunda Faslı çocuk döndü şey dedi. Siz Türk insanları, Türkiye'deki insanlar ülkenizi çok seviyorsunuz. Sürekli ondan bahsediyorsunuz dedi. <chuckles> Bu çok hoşuma gitti. Sonra devamında şey dedi. Ne kadar tutkulu, sevgi dolusunuz. Sürekli sarılıyorsunuz. Bir yandan gülüyorsunuz. Birini sevdiğinde hemen söylüyorsunuz. Fas'ta bizde öyle değildir. Telefon ne yapıyorsun gel falan. Biz de canım ne yapıyorsun yemek yaptım gelsene. Hani aa bilmem ne sarılma.
Evet.
Duygularımızı evet yüksek yaşayan ve bunları aslında belli bir oranda gösteren insanız.
Seviyoruz yani. Evet.
Yani Anglo-Saksonlara göre zaten öyleyiz. Anglo-Sakson arkadaşlarım mesela şaşırıyorlar bizim o kadar sarılıp öpüşmemize. Hani onlar daha böyle böyle, hatta bana göre komik amatör sarılıcılar diyorum ben onlara.
Dururlar böyle.
Böyle sarılmaya çalışsa garip garip <chuckles> tam kavrayamıyor. Biz alışkınız ya böyle.
Evet.
Daha ekspresif, yani böyle ifade eden, duygularını ifade eden insanlarız. İşte aşk meselelerinde, aşkta meşte falan o kadar belki başarılı olamasak da böyle ya da hani dürüst olamasak da diyelim.
Evet.
Başarılı değil de dürüst değiliz belki. Hani Anglo-Saksonlar kadar. Onlar daha net ve açık şekilde isteklerini ve ifade edebiliyor.
İfade ederler.
Biz de genelde flörtöz, hani hep imalı, hep başka bir şey üzerinden, hep
Çok doğru. Hep böyle imalar yaparız. Sonra da anlamadın mı falan da olur bazen.
falan. Aynen öyle.
Hayır anlamadım çünkü direkt söylemedin ki, imalar var.
Ya da karşındaki aslında ciddi bir ilişki istiyor mu işte onu ama belli edemiyor, utanıyor, söyleyemiyor da yok ben takılıyorum diyor ama aslında ya, ama öbür dünyada yani Anglo-Sakson, öbür kültürlerde, bizim bahsettiğimiz kültürlerde daha böyle bir ben şunu şunu istiyorum, şuna şuna müsaitim, hani senin için uygun mu falan. Bizde ama bir dram yani. <laughs>
Çok doğru yani.
Tamamen.
<chuckles> Ece şimdi az önce de bahsetmiştin aslında bu kitabı yazarken dedin, işte başka bir kitap daha yazdım dedin.
Evet.
Şimdi ben yeni kitap projelerine biraz da gelmek istiyorum. Eminim başka vardır hazırlıkların.
Var. Tabii tabii.
Nasıl gidiyor? Hangi aşamalarda yeni hazırlıkların?
Aile geleneğini yazarken kitabın ham hali bittikten sonra bırakıp yazdığım başka bir kitap vardı. O zaten aile geleneğinden sonra yayınlanacak kitap olacaktı. Anlatıcı değiştirdim. Yani aile geleneği çok sert bir anlatım olduğu için ve anne kız, hani biri 30 yaşlarında, biri 50 yaşlarında, bir tane olgun insan. 8 yaşında bir çocuğun anlatıcı olduğu bir roman yazdım.
Çok güzel.
Baştan sona 8 yaşında olmak çok zormuş <laughs> gerçekten. Hatta çocuğum da olmadığı için.
Merakla bekliyorum. Bir okuyucun olarak bu arada.
Teşekkür ederim. Çocuğum da olmadığı için birini yazıyorum, bir çocuk ama hani yaşını da tayin edemiyorum. Bilmeye de ihtiyacım var. O dönem çok yakın arkadaşım, çocuğu olan çok yakın bir arkadaşıma göndermiştim bir iki bölüm. Allah aşkına Maral baksana bu çocuk kaç yaşında <laughs> diye. O da bana 8 dedi. Teşekkür ederim. Hani kaçta okuyor, ne yapıyor? Okula gidiyor ama kaçıncı sınıf? <laughs>
<chuckles>
Onları öğrenmemi sağladı. O kitap bitti ama ham hali tabii. Yani üzerine çalışılması gerekiyor.
Hı hı.
Ben temizledikten, biraz düzelttikten sonra zaten yayın tarihine vesaireye karar vereceğiz yayın eviyle birlikte.
Evet, evet, evet,
Daha henüz belli değil ama bakalım kış herhalde, bu kış onu temizlemekle geçecek diye düşünüyorum.
evet. Dört gözle bekliyoruz bizler de.
Teşekkür ederim.
Ece peki son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Ya dünyanın çok daha bütün bu çektiğimiz acıları telafi edecek bir yere gittiğine inanmak istiyorum. Çok ihtiyacım var bu inanca. Gerçekten, gerçekten ama bunu bütün kalbimle inanıyorum. Seviyorum ülkemizde, insanlarımızı seviyorum. Hak ettiğimiz hayat bu değil ya. Biraz hak ettiğimize yaklaşırsak daha iyi stratejilerle, daha iyi fikirlerle, daha düzgün, nazik, insana yakışır yaklaşımlarla çok daha mutlu hayatlar yaşayacağımızı, bunu da sonuna kadar hak ettiğimizi düşünüyorum. Toplumun her kesimi için düşünüyorum bunu, her kesimi. Ve yani pandeminin başlarında şey düşünüyordum. Ya o kadar çok kapandık, sahip olduğumuz iyi şeylerin değerini öğrendik belki.
Özledik, teması özledik. Biz çok temaslı da bir toplumuz. Ama pandemi bir noktada bitti. Yani aslında dünyanın refahı daha yüksek olan ülkelerinin post pandemi deyip hani bir takım ruhsal değişimleri yaşayabildiği, onun ne olduğunu anlayabildiği bir dönemde biz battık, paramız bitti, eyvah eyvah ne yapacağız, ne yiyeceğiz, ne içeceğiz sıkıntısıyla. Yani umuyorum biz de sahip olduğumuz bütün kaynaklar, güzelliklerle bunların tadını çıkabilir. Yani varlık içinde yokluk çekmeden. Çünkü bizim derdimiz bence bu. Varlık içinde yokluk. Bunu yaşamadan varlığımızın kıymetiyle daha mutlu, daha kendine güvenen insanlar olarak, daha mutlu bir arada bir toplum olarak yaşayacağımız günleri iple çekiyorum. Çok umuyorum, diliyorum. Bu duygunun benim bundan sonra yazacaklarıma da sirayet edeceğini düşünüyorum. Bunun hevesini bekliyorum yani bir yandan. Çünkü şu an biraz daha üzgün ve kırgın hissediyorum. Her yerde de bu hissi görüyorum. Bu hissin içinden çıkamıyoruz.
Evet.
Sanki böyle ana rahmi pozisyonunda, böyle cenin pozisyonunda duygusal dünyamızda kıstırılmışız, böyle duruyoruz.
Evet.
Yani artık yaşayalım ya. Ne olur. Çok istiyorum bunu.
Evet, umarım.
Diliyorum bütün kalbimle hepimiz için.
Evet. Evet, umarım Ece, ben de katılıyorum düşüncelerine. Ece, çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim. <chuckles>